Bir zamanlar Anadolu'nun sıcak topraklarında, yılanların kraliçesi olarak bilinen Şahmeran yaşarmış. Vücudunun üst kısmı güzel bir kadın, alt kısmı ise yılan olan bu varlık, bilge, merhametli ve doğanın sırlarına hakimmiş. Yılanların ülkesi, yerin altındaki gizli bir dünyadaymış. Şahmeran, burayı büyük bir gizlilik içinde yönetirmiş. Cemşab adında fakir ama iyi yürekli bir genç, bir gün tesadüfen yer altındaki bu gizli mağarayı keşfeder. Açlık ve çaresizlik içinde sığınmak için girdiği mağarada Şahmeran'la karşılaşır. Şahmeran, onun kötü niyetli olmadığını anlayınca ona zarar vermez, hatta yıllarca ona ilim, şifa ve doğanın sırlarını öğretir. Ama zamanla Cemşab, ailesini özlemeye başlar. Şahmeran, onu bırakmaya razı olur ama bir şartla, sakın kimseye benden bahsetme. Yıkanırsan, vücudun pul pul olur, işte o zaman senin kim olduğunu anlarlar. Cemşab yeryüzüne döner ve uzun yıllar sözünü tutar. Ancak bir gün, halk hastalığa yakalanır. Bilgeler, bu hastalığın ancak Şahmeran'ın etini yiyen hükümdarın iyileşeceğini söyler. Herkes Şahmeran'ı aramaya başlar ama kimse bulamaz. Sonunda Cemşab'ın vücudunda pul çıktığını fark ederler ve onun yerini zorla öğrenirler. Şahmeran yakalanır. Ölmeden önce Cemşab'a son kez öğüt verir, beni kaynar kazana atın. Etimi yiyen ölsün, suyumu içen şifa bulsun. Tam tersi yapılır, vezir eti yer ve ölür, hükümdar suyu içer ve iyileşir. Şahmeran ölür ama bilgeliği ve fedakarlığı halk arasında efsane olur. Onun adına duvarlara resimler yapılır, kadınlar onu koruyucu bir figür olarak yüreklerinde taşır.